Arafta Bolum sekiz. Karakter bir, ondan car car bağırıyorsun, ne yapıyorsun ya? Bırak. Karakter iki, sadece bağırıp itip kalkmayı biliyorsun sen. Karakter bir, rahat bırakın kızımı. O Mercan cehennemin dibine gitsin, alıp daha da dibine sokacağım. Hızlıca değişen sahnelerle tansiyon yükselir. Karakter üç, bizim kimsede hesabımız kalmadı. Karakter bir, Şahin'e ulaşamıyorum. Mercan'ı durdurmazsan bu iş biter. Karakter iki, ama durdurdum. Karakter bir, bir anlığına kandırdın beni, ama sıram gelmedi bile. Gerilimli bir müzik yükselir. Karakter üç, ihanetinin bedeli ölümdür. Ateşi kandırdığını sanma, rahatlama. Annemin başına geleni unutmadım. Karakter dört, beni tanımıyor, bir daha beni kandıramazsın. Karakter bir, silah kaçakçılığı yapıyor. Katil katil deyip durma, yakar mısınız? Sahne değişir, başka bir karakter söz alır. Karakter iki, Aslı, Mercan'ın zehirlendiğini söyledik ama hala aynı şekilde inat ediyor. Nezir'le ortak olduk, ateşten kurtulacağız. Karakter dört, Ateş ne oluyor şimdi? Mercan'la birlikte mi çalışacağız? Karakter üç, benim karımla mı? Kesik bir kahkaha duyulur. Karakter bir, oyuna anneyle dahil olması lazım. Dikkatli ol. Karakter iki, Mercan'la Haydar'ın imza yetkilerini alalım, bir daha başımız ağrımasın. Karakter üç, Nezih'le yeni projenin imzalarını çoktan attık, birlikte çalışacağız. Müzik hızla artar, sahneler hızla geçer. Sonunda karakter birin yüzü ekrana gelir, gözlerinde kararlılık ve tehdit. Karakter bir, bizimle oynamaya kalkma.